Hepinizin bildiği gibi Zoom dünyanın en çok kullanılan online meeting aracı ve bu online meeting aracının içerisinde bir sürü özellik bulunuyor. Bu özelliklerden en çok isteneni ise Zoom Virtual Background, yani Zoom içerisinde toplantıdayken arka planınızı değiştirme özelliği. Bunu bir sürü şey için kullanabiliyoruz. Özellikle iş toplantılarında evdeysek ve arkamızda görünmesini istemediğimiz bir obje varsa veya arka planı tamamen değiştirerek online meeting içerisinde yer almak istiyorsak bu özelliği kullanıyoruz. Öncelikle bir ayrıntıdan bahsetmem gerekiyor. Çünkü arka planınız ne kadar fazla renk içeriyorsa Virtual Background özelliğinin çalışma kapasitesi o kadar düşüyor. Yani arka planınız ne kadar tek renkten oluşuyorsa, ne kadar sade renkten oluşuyorsa, çok fazla renk içermiyorsa Virtual Background özelliğinin o kadar iyi çalışma olasılığı söz konusu. Şimdi gelin Virtual Background özelliğini nasıl çalıştırabiliriz bakalım. Bilgisayarımdan Zoom uygulamasını başlatıyorum ve New Meeting diyerek yeni bir meeting başlatıyorum. New Meeting'imi videosuz başlatacağım ben ki daha iyi algılayabilelim diye. New Meeting diyerek videomu başlattım. Join with Computer Audio diyerek sesimi algılamasını sağlıyorum. Harika. Şimdi alt menüden Start Video'nun yanındaki yukarı ok tuşuna basıyorum ve Choose Virtual Background diyorum. Ama öncelikle kameramı başlatayım. Şu anda kameramı başlattım ve düzgün bir şekilde kameram Zoom içerisinde görünüyor. Şimdi arkadaki arka planı nasıl değiştireceğimize bakın. Yukarı ok tuşuna basıyorum ve Choose Virtual Background diyorum. Choose Virtual Background dediğimde istediğim görüntüyü buradan seçebilirim. Artık gördüğünüz gibi arka planım tamamen değişmiş bir vaziyette. Bu kadar basit. Değiştirebilirim. Tekrar Choose Virtual Background diyorum ve başka bir görüntüyü seçiyorum. Şu anda Virtual Background görüntüm tamamen tekrar değişti. Gördüğünüz gibi arka plan tek renkten oluşmadığı için arkada bir tablo var ve çok renkli bir tablo. O yüzden Virtual Background istediğimiz kalitede çalışmıyor. Eğer arkası tamamen siyah veya beyaz ya da tek bir renkten meydana gelseydi Virtual Background'u çok daha efektif, çok daha düzgün bir şekilde kullanabilecektik. Peki Virtual Background'u ben kendi istediğim bir resimde nasıl değiştirebilirim? Bu da son derece kolay. Yine yukarı ok tuşuna basıyorum ve Choose Virtual Background diyorum. Buradan artı butonuna basarak Add Image diyorum. Add Image'da benim Fethiye'yi çok severim ben. Fethiye ile alakalı bir resim koymak istiyorum. Ve gördüğünüz gibi arka planım tamamen Fethiye olarak değişti. Çok daha güzel bir arka görüntüye sahibim. Zoom içerisinde Virtual Background özelliğini, yani arka plan değiştirme özelliğini bu şekilde kullanıyoruz.